Şimdi size hızlıca haberlerde izlediğiniz teknik serviste cep telefonu pili değiştirirken patladı konularının asıl sebebini anlatacağım. Şimdi telefon pilleri aslında kendi başlarında kesinlikle herhangi bir zarar verecek potansiyelde değillerdir. Hatta bu şekilde şişmiş bir pil olsa bile. Bunun asıl sebebi ekranı açtıktan sonra şuradaki konnektörün sökülüp pil bandının sıyrılıp tamamen sökülerek telefonun pilini bu şekilde boşa çıkarmaları gerekiyor. Fakat teknisyen arkadaşlar bunu yapmaktansa daha kolay bir yol seçiyorlar. Bu şekilde metal, sivri ve kesici donanımlar kullanıyorlar. Buradan ya da bu taraftan herhangi bir yerden kanıtlayarak pili çıkarmaya çalışıyorlar. Bu işlem sırasında da bu donanımın sivri noktaları pil içerisindeki katmanları deliyor ve pozitif ve negatif iyonların birbirine kısa devre olmasını sağlıyor. Bu şekilde duman ya da patlama meydana geliyor.